Futbol Plus ekranlarından herkese merhaba. Bugün yanımızda Galatasaray Kulübü'nün eski başkanı, unutulmaz başkanı ve yaptığı transferlerle de halen daha zihinlerde yer eden ismi Sayın Ünal Aysal var. Ee, Sayın Başkan, hoş geldiniz yayınımıza.
Siz hoş geldiniz.
Ee, davetimizi kırmadınız ve bizi davet ettiğiniz için ayrıca teşekkür ederim. Ve size çok özel de sorularımız var ve müsaadeniz olursa da buradan başlamak istiyorum. Galatasaray Kulübü'ndeki son dönemlerde, sizden sonraki dönemlerde yaşanan düşüşü artık malumunuz zaten ve bu düşüşün önlenemez olması aslında birçok kesim tarafından akıllara hep sizi getiriyor. Ve çünkü sizin döneminizde gelen bir başarılı süreç de vardı. Bu düşüşün nedenlerini siz neye bağlıyorsunuz ve Galatasaray ne kadar daha bu süreç Galatasaray'da böyle devam eder?
Ben de bu sohbetimiz içinde soracağınız sorularla biraz daha açacağız ama ilk bakışta e, size şunu söyleyebilirim. Kesinlikle Galatasaray'da böyle bir düşüş devam etmez. Bizim kurumsal yapımız buna müsaade etmez. Bizler de müsaade etmeyiz. Yani Galatasaray taraftarları olarak.
iki bin on bir yılında bir önceki sezon sekizinci olmuş bir takım devraldınız ve bu takım dört senede üç şampiyonluk elde etti. Hatta şöyle söyleyebilirim, Şampiyonlar Ligi'nde eğer V A R sistemi olsaydı, ki Real Madrid maçlarındaki hakem hatalarını herkes gördü, yarı final, final bile görebilirdi o takım. Peki, e, şu anda aynı tablo söz konusu. Yeni gelecek olan yönetime ne önerirsiniz?
Bakın e, olaya tarafsız ve objektif bakmak gerekirse şunu görüyoruz. E, tarih bir yerde tekerrürden ibaret. Yani iki bin sekiz iki bin on bir arası olan dönemle bu geçtiğimiz son üç sene aslında birbirlerine çok benziyor. Yani bir cycle düşünebilirsek, zaman içinde hareketler dönmüş, gene aynı noktaya gelmiş. Biz iki bin on birde iş başına geldiğimiz vakit bütün bilançolarımız, bütün rakamlarımız hepsi ortada. Biz bizden evvelki yönetimden üç yüz yirmi sekiz milyon dolarlık bir borç alacak farkı devraldık. Tabii üç yüz yirmi sekiz milyon dolar borç demek, onun bir de faizleri demek. O faizleri, faiz yükünü de devraldık. E, stat yapılmıştı yeni ama stat tam bitmemişti. O bir avantaj olarak görülebiliyordu ama maalesef o avantajı da biz kullanamadık. Bizden evvelki yönetim e, herhalde ihtiyaçları olduğu için olacak. E, on senelik isim hakkını satıp kırdırmışlardı. E, koltukların senelik satmış parasını kullanmışlardı. Locaları üç senelik satmış parasını kullanmışlardı. Yani biz yeni bir, e, yarı bitmiş bir stat elimizde bulduk. Ama o statı e, maalesef meyvelerini o üç senelik dönem içinde yiyemedik. E, <laughs> tabiri caizse. E, bunun yanında e, sportif olarak baktığımız vakit hatırlarsanız ben hatıraları tazelemek istiyorum. E, Kulübümüzde aşağı yukarı oyuncular, oyuncu kadrolarımızda bir tek satılabilir, yani para getirebilecek bir tek Arda vardı. Biz de onu hemen değerlendirmek zorunda kaldık zaten. Ve yepyeni bir e, takım kurduk. E, e, bu tabii sadece futbolda değildi. Basketbolda, voleybolda, bütün spor branşlarında morali, morali çökmüş ve e, gerçekten e, heyecanı kalmamış e, kadrolarla çalışıyordu kulüp. E, hemen ilk seneden itibaren arkadaşlarımızla beraber olaya pozitif bir düşünceyle daldık. E, yeni sponsorluklar ürettik, çözümler bulduk. Biliyorsunuz tekrarlamaya gerek yok bunların hiçbir tanesini. E, ilk seneden itibaren başarı yakalandı ve dört senelik bir süre sonunda da dördüncü yıldızı aynı takım, o kurulan takım dördüncü yıldızı aldı. Ee, böyle baktığınız vakit bu aslında yeni gelecek ekiplerin yeni kadrolarında aynı başarıyı rahatlıkla yakalayabileceğini, bunun sadece bir state of mind, yani bir düşünce tarzı olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Ee, ben iyimserim. Ee, yeni gelecek arkadaşlarımızın onlara bizim vereceğimiz biraz destekle, belki de yüz on yedi senelik camiamızda bazı strüktürel değişiklikleri yaparak onların başarılarını garantileyebileceğimize inanıyorum. Az evvel bahsettiğim e, tabloyu çizerken e, bir şeyi eklemek zorundayım. E, biz bütün bu çalışmaları yaparken, yep, bütün bu takımları yeniden e, kurgularken e, kulübümüzün hiçbir gayrimenkulünü de satmadık. Özellikle buna özen gösterdik. Hiçbir varlığı üzerinde bir e, riske de girmedik. E, ancak e, üç yüz yirmi sekiz milyon doların da bize dört sene içinde getirdiği seksen bir milyon dolarlık bir, seksen bir buçuk milyon dolarlık bir faiz yükü vardı. Bunları ödedik. E, sıfır değerde aldığımız bir futbol takımı da yüz otuz milyon dolar değerinde bir portföy olarak bizden sonraki yönetimlere devredildi. E, bir bakıma ben bundan mutluyum. Çünkü hem şanslıydık, çok iyi bir ekiple çalıştık. E, şansımız bir yerde e, özellikle camianın bize verdiği büyük destekle doğdu. Buna her zaman, e, bunu her zaman şükranlıkla, şükranla hatırlamaya çalışıyorum. Arkadaşlarımızla her zaman bunu böyle bu şekilde yad ediyoruz.
Evet, bu konuda da hiçbir olumsuz söylem hakkınızda duymuyoruz zaten. Görevi bıraktığınız tarihten itibaren.
İnşallah böyle devam eder.
<laughs> İnşallah. İnşallah. Sayın Başkan, Eşref Bey'in yaptığı bir açıklama var. Sizlerin kendisini desteklediğiniz yönünde. Bunu bir de sizden duyabilir misiniz? Yani nasıl bir desteğiniz var? Eşref Bey'in başkan olmasını daha mı olumlu görüyorsunuz?
Şimdi benim eski bir Galatasaray başkanı olarak bunu e, Bir şekilde bir tercih yapmam ve tercih yaptığımı açıklamam, takdir edersiniz ki e, etik bir yaklaşım olmaz. E, arkadaşlarımın her ikisine de aslında e, büyük bir sevgi, bir Galatasaray kardeşlik sevgisiyle e, yaklaşıyorum. Ve her ikisinin de başarılı olmasını diliyorum. E, Eşref Bey'in tabii bazı avantajları var. Divan Başkanlığı'ndan geliyor. Galatasaray'da bir e, köklü bir e, Galatasaray e, alışkanlığı var diyelim. E, ama bu e, illa bir tercih sebebi olarak baş, başkaları tarafından sayılmayabilir, bazıları tarafından sayılabilir. Bu e, genel olarak kulübe yaklaşımınız, camiayı nasıl gördüğünüze bağlı bir şey. Ben her ikisine de başarılar diliyorum.
Peki. Anladım. Yani burada biraz aslında konuya ortadan bakıyorsunuz anladığım kadarıyla.
E, öyle bakmak zorundayım.
Anladım. Yani bir taraf bir tarafınız değil yani bir taraf değilsiniz ve ortadan iki adaya da eşit mesafede yaklaşıyorsunuz.
Şimdi bir taraf olmak burada aslında e, hakkaniyetli de olmaz. Bir seçim, iki gün sonra seçim var. Hakkaniyetli bir duruş olmaz. E, İnşallah kim seçilirse seçilsin ama başarılı olsun. Ama hangi seçilirse seçilsin bizim gibi bütün üyelerden tam destek alacaktır. Ben sadece bunun vaadini verebilirim.
Biliyorsunuz ki başkanım, ee, Burak Elmas dönemi ve ondan öncesinde rahmetli Mustafa Cengiz'in dönemi ibra edilmedi. Taraftarlarda hep şöyle bir korku var. Acaba bu bir alışkanlık haline gelir mi Galatasaray camiasında bu ibra edilmeme olayı?
Konuşmamızın başında kısaca e, anlatmaya çalıştım ama biraz daha detaya girelim isterseniz. E, maalesef Galatasaray'ın başına bu basit döngü, yanlış döngü musallat oldu. Bizim buradan, e, benim buradan çıkarttığım ders şu. Biz e, burada e, strüktürel değişikliklerle bu sorunları uzun vadede önlemek zorundayız. Yani eskisi gibi pansumanla falan olmayacak bu iş. Bizim elimizde e, kulübün yönetiminde, genelinde biliyorsunuz hakim organ genel kuruldur. Genel kurul senede bir defa toplanır. İkinci ayda bir toplanan, devamlı olan organ divandır. E, ama bütün kararlar, yetkiler, onaylar her şey genel kurul tarafından verilir. Divanın böyle bir divan, divan bir onay mekanizması değildir. E, bir yaptırımı da yoktur. E, sadece bir tavsiye veren bir kurul niteliğinde çalışır. Ve Galatasaray'da işte muayyen bir eskiliği olan üyelerden teşekkül eder. Zaman içinde biz şunu gördük ki yönetimler bazı hataları rahatça yapabiliyorlar ve bundan dolayı da camia zarar görüyor.
Bazen bunu tabii ki istemeden yapıyorlar ama farkında olmadan yapabiliyorlar. Demek ki bizde iki şey eksik. Bir tanesi denetim, gün yani devamlı, steady, devamlı bir denetim sistemimiz eksik. Ee, tabii denetim kurulları falan var ama bunlar senede bir işte bakıp denetleyen kurumlar yani. Ama hata yapılmadan evvel denetlemenin yapılıp hatanın önlenmesi gerekiyor. Çünkü o hatalar bizi en sonunda genel kurulda ibrasızlığa götürüyor. Ee, bu sebepten e, bugünkü sistemimize ve strüktürümüzün içine, o organizmanın içine yeni bir organizma eklememiz lazım diye düşünüyorum. Bu organizma ne yapmalı? Bir, devamlılığı sağlayacak kulüp hafızasını o bu organizma devamlı canlı tutacak. İkincisi, yapılacak işlemlerin, yani yönetim kurulunun yapacağı işlemlerin e, içinde day to day, günlük işlemlerin dışında ama kalıcı hasarlar bırakabilecek, mesela bir gayrimenkulün satılması gibi, bir şirketin başka bir şirkete devri gibi vesaire konularda bir onay mekanizması, genel kurul yerine bir ön onay mekanizması gibi çalıştırabileceğimiz yeni bir kurulun bu düzenin içine yerleştirilmesi gerekir diye düşünüyorum. Bu benim şahsi düşüncem. Bu muhakkak tartışılacaktır. Ama süratle böyle bir eksikliğin giderilmesi ve bunun, bunun çözülmesi lazım ki bu sorunlar tekrarlanmasın. Bundan evvelki başkanlarımızın içine girdiği sıkıntılar tekrar yaşanmasın. Ha, bunun için tabii bir tüzük değişikliği gerekecektir. Eşyanın tabiatında bu var ve bu da muhakkak ki yapılır. Tabii burada şunu da hatırlayalım. Bu ilk bunu ilk defa kuracak bir takım biz değil, kulüp biz değiliz. Bugün Avrupa'da başarılı olmuş bütün kulüplerin buna benzer denetleme organizmaları çalışmakta ve bundan dolayı da başarıları sürekli olmakta. Mesela e, ne bileyim e, bugün Barcelona'da bu sistem var. Bu e, Bayern Münih'te var. Hatta P S G'de var. Yani Fransa'da. E, diğer bir sürü ta, e, büyük takımların ismini sayabilirim burada. E, adamlar böyle böylelikle sürekli başarıyı yakalama imkanına kavuşuyorlar. Çünkü günlük hataları zamanında önleme şansını bulmuş oluyorlar bu sayede. E, ben buna çok öne, bu, bunu, bu konuyu çok önemsiyorum ve tahmin ediyorum ki e, camia sadece Galatasaray değil, bu bir örnek olur. Diğer kulüplere de bir faydası dokunur ileride.
Sayın Başkan, daha önce Futbol Plus'ta canlı yayın konuğu olmuştunuz ve bu röportaj sırasında da Galatasaray teknik direktör olarak getiriyorsa en iyisini getirmeli diye bir ifadeniz var. Sizce bu süreçte, teknik direktör sürecinde Fatih Terim'in gönderilmesi mi yanlıştı? Domenec Torrent'in getirilmesi mi yanlıştı? Ki sizin daha önceki Galatasaray'da teknik direktör tercihinize baktığımız zaman Fatih Terim'le yollar ayrılmış ve sonrasında şu an dünyanın en iyi teknik direktörlerinden biri olarak gösterilen Roberto Mancini göreve gelmişti.
Galatasaray'daki teknik direktör süreci sizce nasıl gelişiyor ve doğrular yanlışlar neler?
Kulüp yönetimleri e, gerekli gördükleri vakit bu tip değişiklikleri yapıyorlar zaten. Yani burada e, kanıksanacak bir durum yok. Yani evet. Teknik direktör için olur. Kulüplerde başkanlar için de yapıyorlar bunu zaten, aynı şey. Yani bir başarı endeksi üzerine gider her şey. Başarılıysanız kalırsınız, başarısızsanız şapkanızı alır gidersiniz. Yani bu insanların da periyodik bir dönemleri, dönemsel bir şeyleri var, sıkıntıları var. Bunu devamlı üç sene, beş sene, on sene üst üste başarılı olmak zor. Onun için iki sene başarılı olursunuz. Kulüp size teşekkür eder ve gidersiniz. Sonra tekrar gelirsiniz. Gene başarılı olursunuz. Bunun örnekleri bizde de var, Galatasaray'da var. Ee, ancak teknik direktör olayı son derece önemli bir olaydır. Siz istediği kadar en iyi oyuncuları alın. Teknik direktörünüz bunları birleştirip bir e, tek bir vücut haline getiremiyorsa ve bunları tek bir e, ekip halinde oynatamıyorsa on bir kişi çıkıyor sahaya. O, oyuncuların hepsi teker teker cambaz değil bunlar. Bunlar oyuncu. Beraber oynadıkları vakit başarılılar. Birbirlerine yardımlaştığı vakit başarılılar. Ve bunun sistemini kuracak da teknik direktördür. Ben e, Galatasaray gibi bir camianın orta karar bir teknik direktörle bu işi atlatacağına, bu sorunların ötesine geçeceğine inanmıyorum. E, kesinlikle, e, kesinlikle derken buna inanarak da söylüyorum. E, yurt dışında şu anda e, kendisini ayakta tutmuş, başarısını ispatlamış çok iyi e, teknik direktörler var. Bunlardan bir tanesini Galatasaray'ın getirmesi lazım.
Herkes hatırlar ki basketbol takımını sahaya çıkarmamanız ve Kadıköy'de alınan kupa akıllarda, Galatasaray taraftarları unutmuyor ve yayınlarımızda sürekli bize soruyorlar. İşte e, müjdeyi de duyurduğumuz zaman işte Sayın Ünal Aysal'la röportajımız var vesaire diye taraftar adeta çılgınlar gibi sevindi. Peki iki sene sonra yapılacak olan seçimde ikinci bir Ünal Aysal dönemi görür müyüz acaba?
Tabii bugünden iki seneyi sonrayı şu anda size vaat etmem eşyanın tabiatına aykırı. Ancak şöyle söyleyeyim, bugün için mesela neden bu seçimlere girmediğimi de böylece izah etmiş olurum. on tane değişik ülkede elli bir tane firmayı yöneten bir holdingin sorumluluğunu taşıyorum sırtımda. Ve sadece şirketlerimiz değil, dünya politik olarak zaten her gün değişen şartlar altında yaşıyor. Ee, onun için benim e, Galatasaray'da bu göreve talip olmam hem Galatasaray için şans, haksızlık olurdu hem de kendi şirketlerim için haksızlık olurdu. Bu bakımdan e, tam mesai isteyen Galatasaray Başkanlığı gibi bir göreve bu mesaiyi Galatasaray'a bir hakkın verebilecek bir arkadaşımın e, talip olması benim için daha e, akılcı bir yöntem olarak göründü. Ama iki sene sonra için ne olur bilmiyorum. Belki o zamana kadar benim iş yüküm düşer. E, Galatasaray'ın da belki öyle bir benim gibi bir figüre ihtiyacı kalmaz. E, onu o zaman konuşuruz.
Yani kapıları kapatmıyorsunuz.
E, Galatasaray'a kapıları kapatmak mümkün değil. Yani bu, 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 bu camianın içindeyiz. Burada yaşıyoruz.
Yıllardır gönül verdiniz.
Evet. E, ve gerçekten de gönül verdiğimiz bir camia.
Sayın Başkan, sizin döneminizde Galatasaray Kadın Basketbol Takımı biliyorsunuz Euro Ligi kazandı ve başarılarıyla da bayağı bir takdir toplamıştı. Gelinen bu süreçte Galatasaray'ın basketbol ve diğer amatör branşlarda nasıl yatırımları olmalı ve neler yapmalı?
E, iyi hatırlattınız e, kızlarımızı. Ama erkeklerimiz de fena değildi. Yani ilk defa otuz sene sonra e, Türkiye şampiyonu oldu. E, çok iyi bir koçumuz vardı. Şanslıydık. E, biz de kulüp olarak her türlü desteği verdik zaten. Vermeye çalıştık. Ama e, geçtiğimiz dönem içinde, şu son yedi sekiz sene içinde özellikle amatör şubelere e, biraz haksızlık edildiğine inanıyorum. E, bilerek veya bilmeyerek, e, bilmeyerek edilmesinin sebebi de zorunluluktan gelebilir. Veyahut da bilerek nasıl yapıldıysa. E, neden? Çünkü e, futbol çok göz önünde. Futbolda başarılıysanız başarılısınız, başarısızsanız başarısızsınız. Onun için yöneticiler bütün ağırlıklarını futbola veriyorlar. Ee, biz kendi dönemimizde bunu bütün branşlara vermiştik. Çünkü benim felsefem farklıydı. Ben e, satı müdafaa değil, e, <laughs> bütün şeyi, e, pardon, çizgiyi müdafaa değil, bütün e, alanı müdafaa sistemini e, uygulamaya, uygulamaya çalışıyordum. E, derler yani hattı müdafaa, yok satı müdafaa var diye. Atatürk'ün büyük şeyi, diktonu. E, bunu sporda yapmaya, uygulamaya çalıştık e, ve başarılı oldu. Ama bugün geldiğimiz noktada özellikle ekonomik şartlar, U E F A'nın getirdiği e, ağır e, ekonomik koşullar, bunlar e, mecburen kulüplerin elini bağlıyor. E, bizim Galatasaray'ımızda da böyle bir sıkıntımız her gün biraz daha net ortaya çıkıyor. Bunun belki de çözümü şu olabilir diye düşünüyorum. E, dünyada örnekleri de var. Bunu da biz ilk defa önermiyoruz. E, amatör şubeleri bazı kriterleri ve yetenek e, şeylerini, ölçüleri de göz önüne alınarak kulübün hazırlayacağı kontratlar bazında müesseselere, Galatasaraylı şahıslara e, sponsorluk verilirken, talep edilirken yönetiminin de devredilmesi Galatasaray markasıyla. Bu e, bütün spor branşlarında birden bir rekabeti ve kalkınmayı sağlayabilir. E, Bunun örnekleri dışarıda var. Bizde de neden olmasın? E, çünkü bugün amatör şubeler için sponsorluk alıyoruz ama sponsorlar çıkar. Orada bir heyecan yaşamıyor. Adam sadece reklamını yapıyor. Aynı müesseseye o, o spor branşının başarı yükünü de yüklediğimiz takdirde belki on lira yerine yüz lira harcayacak ama kendi marka değerini arttırırken Galatasaray'ın marka değerine de büyük çapta katkı sağlayacak. Ee, bunu herhalde ben, önümüzdeki yönetimler inceleyip, düşünüp bir karara bağlayacaklardır.
Böyle bir yönetim almak ister misiniz şu anda?
Ee, gayet tabii niçin olmasın? Yani böyle bir şey çıktığı vakit ben de talip olurum. Ee, bizim firmalarımız da talip olur. Başka firmalar da talip olur. Ee, ama birilerinin önder olması lazımsa gayet tabii o ben olabilirim.
Peki o zaman şunu sorayım ben size. Başkanlık döneminde en unutamadığınız an nedir? Size en çok mutluluk veren, en büyük heyecan yaşatan.
Şimdi tahmin ediyorum siz benim işte kupayı kaldırdığımız gün vesaire falan gibi bir yanıt bekleyeceksiniz. Ee, sizi sükût hayale uğratmak istemiyorum ama e, gerçekte e, bugün geriye baktığım vakit en mutlu an olduğum an dördüncü senenin İbra Genel Kurul'daki toplantıda e, o dönemde nedense bizim için hala da devam eden bir dezenformasyon çalışması oldu. Yani işte başarılı olamadığımız, kulübü satacağımız, büyük zarara soktuğumuz ki rakamlar ortada, bilançolar ortada. Galatasaray bir kuruş bile bizim dönemimizde zarara girmediği gibi e, ekstra da borçlanmadı, mülkünü de satmadı. Az evvel bunları konuştuk ama ciddi bir dezenformasyon çalışması yapılmıştı kulüp içinde ve kulüp dışında. Ve genel kurulda otuz tane genç arkadaşımız çıkıp arka arkaya makinalı tüfek gibi bizi şey yaptılar, e, tenkit ettiler. Söyledikleri şeyler tutarlı şeyler de değildi ama inanmışlardı. Hatta ben çıktım sonra konuşmada hepsine dedim yani Galatasaray'la ilgilendiğiniz için teşekkür ederiz ama elinizde hiçbir delil yok. Bunları nasıl söylüyorsunuz? Rakamlar ortada. Bugün bile ama o günden bugüne bile gelen böyle bir dezenformasyon çalışması maalesef oldu seneler içinde. Ee, en mutlu olduğum an o gün genel kurulun vermiş olduğu e, yanıttı bu şeylere. otuz kişiden bir kişiyle lehimizde konuşmadığı halde genel kurul büyük bir çoğunlukla bizim bizi ibra etti ve hakkımızı tanıdı. Ee, onun için de zaten e, benim toplumların e, düşünce yapısına, toplumların ruhuna, özellikle genel kurulların, ülkelerin, milletlerin e, bu konudaki e, müşterek e, ruhuna inancım o günden beri daha fazla arttı diyebilirim.
Ki bahsettiğiniz otuz kişilik e, ekibin yaptığı spekülasyonlar sonrası sosyal medyada vesaire ya da taraftarlar arasında aklı bulananlar da olmuştu. Doğru. Bu yaptığınız açıklamada onlara en büyük e, hani duyuru gibi bir şey oldu diyebiliriz aslında.
Böyle aslında çok basit yani bunlar, yani bugün maalesef sosyal medyada şöyle bir hastalık üredi.
İnsanlar bir şeyleri söylüyor ve bunun doğru olduğuna kendileri inanmasalar dahi başkalarını inandırmaya çalışıyorlar. Ama halbuki bunların araştırması, gerçeğin bulunması çok kolay. Özellikle bu konularda rakamlar konuştuğu vakit bu tip müesseselerin her sene sonunda genel şeyleri, bilançoları yayınlanır. Bunların denetleme raporları yayınlanır. Bunların hepsinden çok rahatlıkla girmek, internette bulmak ve doğru mu yanlış mı öğrenmek son derece kolay. Ama bir de tembel yapımız var. Yani özellikle biz spor severler fazla rakamlar falan üzerinde araştırmayı sevmeyiz.
Sayın Başkan, Galatasaray tarihindeki önemli yıldızlardan bazılarını da sizin döneminizde Galatasaray Kulübü, Galatasaray taraftarları daha doğrusu izleme fırsatı buldu. Drogba ve Sneijder gibi de iki ismi ki çilek akımında Türkiye'de ilk kez sonrasında çilek akımını uygulayan, yeni çilekler getireceğiz diyen başkanlar oldu ama ilk kez sizden duymuştuk. Bu tarz yıldız isimlerle hala görüşüyor musunuz? Sizinle bağlantıları nasıl?
Ben ayrıldıktan sonra görüşmedim. Yani aslında bu bir etik olarak da doğru olmazdı. Ee, Sneijder galiba sonra bir iki üç sene daha kaldı, ayrıldı. Drogba zaten kontratı bir buçuk seneydi. O bir buçuk seneyi doldurdu, ayrıldı. Ee, Ama onları başarısını ve Türkiye'ye getirdikleri, kulübümüze getirdikleri katma değeri bugün şükranla her zaman anıyoruz.
Başkanlık döneminizde en başarılı bulduğunuz transferiniz hangisi? Taraftar ikiye ayrılmış durumda işte. Drogba diyen var, Sneijder diyen var, yerli açısından bakıp Burak Yılmaz diyen var ya da genel anlamda Selçuk İnan diyenler çıkıyor mesela. Sizin en başarılı bulduğunuz transferiniz kim mesela?
Aslında şanslıyım. Transferlerimizin e, bu bir e, zor bir rasyo yani. Benim yaptığım hesaplara göre yüzde sekseni doğru transferler olarak çıktı. Yüzde yirmisi de pek e, başarılı olamadılar. Ama e, bence en başarılı ve benim içimin çok rahat ettiği, zaman geçmişe baktığım vakitte çok mutlu eden transferler e, muhakkak ki birincisi Muslera, e, ondan sonra Ufaloji, e, sonra e, bizim e, santraforumuz Elmander, dördüncü olarak da Sneijder. Yani gördüğünüz gibi Drogba benim listemde bu ilk dörtte yok. Sebebi iyi bir oyuncu olması olmaması değil. Çok iyi bir oyuncu. Galatasaray'a renk kattı, geldi, gitti. Ama e, Galatasaray renklerini bu dört oyuncu çok daha iyi taşıdılar diye düşünüyorum.
Ki şöyle bir durum da var. Chelsea karşılaşmasında eski takımına karşı duygusal bir bağ yaşayıp bir oyun oynayamaması da eleştirilere neden olmuştu aslında. O aidiyeti hissedememişti sanırım Galatasaray'a tam.
İşte onun için e, Drogba'nın ismini söyleyemiyorum.
Pekala. Sayın Başkan, başkanlık döneminizde en aklınızda kalan ve en başarılı gördüğünüz futbolcu kimdi?
Kesinlikle Muslera.
Evet, hala daha bu arada.
Ha, hala, hala. Çünkü benim için başarının e, birinci şartı sürekliliktir.
Hiçbir oyuncu Muslera kadar Galatasaray'da bugüne kadar gördüğüm kadarıyla benim dönemimden bu kadar sürekli olmamıştır.
Galatasaray tarihinin en çok forma giyen yabancı oyuncularından birisi oldu zaten Muslera.
Evet. Yani Galatasaray şanslı aslında, e, kaleci yönünden çok şanslıyız. Yani ondan evvelki kalecilerimiz de hepsi çok başarılıydı. Ama Muslera daha genç yaşta gelmiş olması özellikle ve e, Galatasaray'ın onu sahiplenmesi, onun da Galatasaray'ı sahiplenmesi onun apayrı bir özelliği.
Aslında bu işi şöyle de yorumlayabiliriz. O dönemlerde harcanılan paralar üstünden yapılan eleştiriler vardı aslında sizin döneminizle alakalı ama o gün verilen Muslera'nın harcaması on yıldır aslında Galatasaray'a çok büyük paralar kazandırıyor. Bir dolaylı ekonomisi de var aslında bu yapının.
Aslında o gün e, Muslera'yı biz çok pahalı almadık. Yani e, alış e, rakamlarımızı e, bugün tam hatırlamıyorum ama hafızamda kaldığı kadarıyla e, biz normal rakamlarla piyasasında aldık e, ve istikbale yatırım yaptık Muslera'da. E, onun alternatifi e, yanılmıyorsam Brezilya'dan alınacak bir e, başka bir oyuncuydu, başka bir kaleciydi. E, iyi ki Muslera'yı almışız yani.
Lorik Cana artı dört milyon dolar civarı bir rakam diye hatırlıyorum.
Aynen öyle. Yani Lorik Cana'yı zaten iyi bir fiyata satamıyorduk yani. E, fazla pahalıya gelmedi ve amortis, kendisini çok rahat amorti etti oyuncu.
Yanına bir sıfır daha ekledi aslında harcanan para.
Evet, on seneye bölerseniz ödediği para senede dört yüz bin, işte altı yüz bin dolara falan geliyor yani.
Son olarak o zaman sizden e, bir Trabzonspor değerlendirmesi almak isteriz. Biliyorsunuz ki e, uzun yıllar sonra bu sezon gösterdiği üstün performansla Süper Lig'e bir e, ambargo koydu ve şampiyonluğunu da kısa zaman içerisinde e, ilan edecek. Neler söylemek istersiniz Trabzonspor'un olası şampiyonluğuyla alakalı?
Valla e, belki şaşıracaksınız ama e, Trabzonspor e, benim şahsen her zaman büyük sempati duyduğum bir camia. E, ve bizim benim başkanlığım zamanında da çok iyi ilişkilerimiz olmuştu Trabzonspor Kulübü'nde. E, ama bunu e, ondan dolayı değil. Genelde ben nedense Trabzonspor'u her zaman çok e, takdir etmişimdir. E, enerjilerini, özellikle e, düşünce tarzları, e, yönetimleri de e, bugüne kadar geçirdikleri yönetimlerin hepsi çok heyecanlı, çok hakikaten e, spora katkı yapan e, camia e, yönetimlerdi. E, bu seneki başarılar ise hem e, yönetim hem de sporcu kadrolarının örnek bir işbirliği olarak tezahür etti. Onun için e, gerçekten burada e, madem soruyu sordunuz, Trabzonspor'un şampiyonluğunu ilk kutlayanlardan bir tanesi olarak olmak isterim.
Teşekkür ederiz Sayın Başkan.
Teşekkür ederiz Sayın Başkanım.
Sayın Başkan çok teşekkürler. Futbol Plus'ı ikinci kez e, teklifimizi kabul ettiğiniz için. Daha önce canlı yayın, şimdi bu bant yayın ama e, çok keyifli on iki tane sorumuza cevap verdiniz. Sevgili Kağan Dursun'la birlikte konuğunuz olduk. E, çok sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Kağan Bey'e ve size ikinize de teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. İnşallah daha iyi vesilelerle bir araya geliriz. Bu vesileyle bütün Galatasaray camiasına bu seçimden, seçim bağısı sebebiyle de başarılı dileklerimi tekrarlıyorum. İnşallah hepimiz için en hayırlısı olur. Arkadaşlarımızın, seçilecek arkadaşlarımızın bilmesini istediğim bir tek şey var. Yalnız değiller, bütün camia olarak arkalarında olacağız. Diyaloğu açık tutalım.
Değerli Futbol Plus takipçileri, Futbol Plus'ta bugün çok özel bir konuğumuz vardı. Galatasaray'ın efsane başkanlarından Sayın Ünal Aysal. Kendisiyle hoş bir sohbet ettik. Birbirinden özel açıklamalarda bulundu. Bir sonraki programlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.